Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül veren sizlere hizmet etmek için kendisini Osmancık'a adayan belediye başkan adayımız Sayın Ati Alaattin Çöl. Kendisini alkışlarla uğurluyoruz. Hoş geldin başkanım. Merhabalar. Evet Alaattin Başkanım, sizi şöyle alayım mı? Sizi şöyle alayım mı? Kendileri burada efendim. Birazdan mikrofonu alacaklar. Osmancık sevdalısı, Osmancık sevdalısı Alaattin Başkan'la Osmancık'ı almaya var mıyız? Var mıyız? Alaattin Başkan'ımı otuz Mart başkan yapacak mıyız? Evet, Alaattin Başkanım sanırım, sanırım sizleri selamlayacaktır. Mikrofonu kendilerine takdim ediyorum efendim.
Çok saygıdeğer Gemici Mahalleli, Çay Mahallesi, Gülleyük Mahallesi, Cumhuriyet Mahallesi, Güney Mahallesi, Şenyurt Mahallesi, Koyunbaba Mahallesi, Mahallesi, Esentepe Mahallesi, tüm Osmancıklı kardeşlerim, Gemici Mahallesi Açık Hava mitingine hoş geldiniz. Konuşmama başlamadan evvel Nene Hatun müdürümüz Murat Bey'in hanımı vefat etmiş, bugün duydum. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet etsin. Benim çalışma arkadaşımdı. Atatürk'te müdürken o okulu beraber yaptık. Gerçekten çok çalışkan müdür Gemici'ye geldi, sevindim. Öyle insanların benim Gemici mahallemde görev yapmasından gurur duydum. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet etsin. otuz yıllık siyasi hayatım var. Hiçbir Osmancıklı'nın alnına leketi getirmeden çalıştım. Çorum'da siyaset yaparken, Ankara'da siyaset yaparken, hiçbir siyasette hile gözetmeden otuz senede bin kişiden fazla insanın çocuğunu işe aldırdım. Devlet yatırımları aldırdım. Oy dahi beklemedim. İnanın hiçbirinizden oy dahi istememişimdir. Layık görürseniz verirsiniz.
Sağ olun gençler. Gemici'de başlamamın sebebi ilk mitingimiz, ben gemiciliyim. Ben Arif Çavuş'un torunuyum. Evimiz yan taraftaydı. Evet. Evet, Mehmet Keskin'in eviydi. Allah rahmet eylesin, mekanlarını cennet etsin. Her mitingimi buradan başlatıyorum. Doğru yoldan aday olunca da buradan başlattım. Gerçekten gemici sevdalısıyım, Osmancık sevdalısıyım. İlk başladım, belediye başkan vekilliği verdiler meclis üyeliği. Gemicinin dedim, su pompaları yapılacak. Encümenden on beş milyar karar çıkarttım. Orada bir müdür yetkili arkadaşım, ismini vermeyeyim. Yahu başkanım bizim işimiz sulama değil. İçme suyuna bakacağız biz demiş. Beş sene gemicinin ağaçları kurudu, ben de kurudum inanın. Niye? Bir mühür verip yetki vermediniz ki meclis üyesi ancak bu kadar işte mücadele diyor. Yapabildiğini yapıyor, yapamadığını yapıyor. Allah bana, Cenab-ı Allah bu görevi nasip ederse bir ay içinde suyumuzu akıtacağım, bir ay. Fakat gezdim, gezdim, dolmuş, akla dolmuş. Yani ilk işim hemen akları temizlettirip iki sene bana müsaade edeceksiniz. Ora öyle yürümez. Niye yürümez? Hemen iki sene içinde belediye kendimizi toparlayıp oraya bir tribün kurup ben sayın vekilim bize barajdan gelen suyu Ağıroğlan'da bırakma, buraya al dedim. Alınmadı, Ağıroğlan yasında kaldı. Ek bütçeye şey aldırdım, yapılmadı kaldı. Eğer Allah bana nasip ederse Şefka elli sene evvel tribün kuruyor da teknoloji gelişmiş. Ben niye kuramıyorum belediye olarak? Belediyenin bütçesi on yedi trilyon. Evet, belediyenin bütçesi on yedi trilyon. Ben Ankara işte çıkıyor siyasetçiler, AK Parti'yi seçmeseniz işte artık adaydan umudu kestiler, Tayyip'e veriyorsunuz diye yalvarıyorlar. Yalvarman, yalvarman. elli kişi, kırk kişi bulamıyorsunuz. Niye bulamıyorlar biliyor musun? Niye bulamıyorlar? Niye bulamıyorlar? Benim damadım on iki senedir bu partinin üyesi. Benim minibüsü sürüyor şimdi, seçim minibüsünü. on iki senedir belediye başkan vekilinin evladını avutursanız bu millet size inanmaz. Öyle mi? Bu millet size inanmaz.
Şimdi herkes eline aldı mikrofonu konuşuyor. Güzel konuşmayı. Diyor ki sabahından zabıt elbiseni giy. İşe başla. Hastaneye üç yüz kişi diyor. Ya hastaneye yirmi beş kişi alınacak, zaten on beşini aldınız. on kişi daha alacaklar. Onu da dizesi, dayısı, halası, kızı. Öyle bir şansınız yok. Yani insan siyasette dürüst olmalı. Hiç, hiçbir zaman Ahmet Yeğen'in çocuğunu M H P'li maliye başlattım. Bu Cafer Bey Kayfeli, C H P'li devlet yatılıya aldırdım. Ben AK Parti'de görev yaparken sen C H P'lisin, M H P'lisin diye ayırmadım. C H P'de de görev yaparken ayırmayacağım. Hem ben rozet takınmıyorum, takınmayacağım da. Ben Osmancı'yım adayım. Evet. Sağ olun, Allah razı olsun. Evet, en büyük sorunumuz hastane gitti. Tamam, oraya yapıldı. Yapan Allah razı olsun, ben bir şey demiyorum. Anlatacağım. İlk haber gelince ben hacıyım, yalan konuşmam. Mertçe söyledim. Buradan hastane kalkmasın dedim. Yan tarafa park alalım dedim. Olmaz. Ya sağlık ocağını yıkalım. Olmaz. Amaç ne biliyor musun? Tamam, hizmet doğru. Yapandan Allah razı olsun. Amaç Erzurum, Trabzon, o yol Tokat, Amasya giderken hem hizmet yapıyorlar hem hastaneyi göstermek için yaptılar. Bu hastane buraya da yapılabilirdin. Yani amaç sade hizmet değil, reklam. Ha yapanın Allah razı olsun, bir şey demiyorum. Mücadelenizi yaptım. Sanman ki, sanman ki mücadelenizi yaptım. Ha ben onu çözeceğim arkadaşlar. Şimdi diyor ki buraya üniversite getireceğim. Ben üniversiteye konuştum. Üniversitenin tapusu da alınmış, biri de gitmiyor. Yalan. TOKİ diyor. Yahu TOKİ evleri bir milyon. Herkes hesabını biliyor. TOKİ evleri bir milyon. yüz metrekare yüz milyon. Yahu Gemici'de yetmiş milyon evi alan satan yok. Gemici'ye TOKİ evi diyor. yüz metrekare yüz milyona satacak. Yahu fakirin parası var mı da yüz milyon sana alsın? Yani adam elli sene yüz sene sana borç mu ödesin? Ölünce mevzuat olsun, ölünce. Evet, ben, ben bu insanlar bugün inandı geldi, hepsi doyuracak, Allah razı olsun. Vermeyenden de Allah razı olsun. Ben dedim ki arkadaşlar, on sene evvel adaydım, TOKİ evleri yoktu. Ben kum ocağı atacağım, beton dökme açacağım, tuğla fabrikasında alacaklarımız var. Bunlarla, bunlarla size arsa benden beş yüz daire, selam versen şahitsin. beş yüz daire bu tarafa yapacağım dedim. Alo. beş yüz daire dedim, baba oğluna yapacağım dedim. Bak. Benden Tayyip Erdoğan üç sene sonra bu benim projemi söyledi. Yalansa bana uymayın. Tayyip'ten de akıllıyım ben, siz oy vermediniz, siz almadınız.
Arkadaşlar siyasetçi böyle kalabalık mı? O zaman ben. <laughs> Evet. Ben en az bin kişi bugün ev sahibiydim. Gerçekten ben evsizliğin olduğunu biliyorum. yirmi yedi sene sobalı evde durdum. Ne olduğunu iyi biliyorum. Hanımımın elleri patlıyordu, Allah razı olsun. Bugünden bugüne demedi ki beni sobalı evde durdurttun demedi. Gerçekten ona da teşekkür ediyorum. Siyasetçinin hanımı zor, gerçek zor. Evine faydası yok. Vekilim de biliyor, ilçe başkanı da biliyor bunları. Siyasetçi adam gibiyse adam, evine faydası olmaz. Çocuklara faydası olmaz. İnsanlara kendini adamıştır. İnanın amcama benim kız kardeşim diyordu ki Alaattin abim çok soğuk diyordu ufak. Ben büyüttüm. Büyük diyordun ki el öpmeye. Kızım elim mi değiyor? Başka bacılarımı kardeş sandım. Başkalarının anneleri anne sandım. Siyaset bu kadar zor. Onlardan da haklarını helal etmesini istiyorum. Sağ olun. En büyük, en büyük, en büyük Cenab-ı Allah sizlersiniz. Sizler başkanınıza getiren sizsiniz. Osmancı'yı da imar edecek sizsiniz. Siz bana oy vermezseniz vallahi beni çoban da dikmezler. Evet. Ben bunun bilincinde çalıştım. İlçe başkanlığı yaptım. İl öncümenlik yaptım. dokuz bin kusur oy verdiniz. Hiçbir zaman oy vermeyene küsmedim. Hiçbir zaman oy vermeyene küsmedim. Cenab-ı Allah alnına yazmayınca Osmancık bir taraf olsa gelemem. Nasip değil. Demek ki haçta duamız mı kabul oldu? Sağ olsun Cumhuriyet Halk Partisi adayımız oldu dedi. Öbür sağ olsun vekille benim aramda kötü bir şey yok. Söylediği söz şu. Alaattin belediye başkanı olamaz. Suçum çok temiz, çok dürüst, iyi niyetli, merhametli demiş. Evet. Bu yönetim kurulu arkadaşımız Sadık Bey, ilçe başkanımız Yunus Bey, milletvekilimiz iki sene uğraştı. Kesinlikle beni bu parti seçti. Bu insanlar bana oy verdi. Birinci sıradan başkan vekili meclis üyesi yaptı. Ben gelemem dedim. İki sene sonra oturduk. Sen dürüstsün. Sen kul hakkı yemiyorsun. Sen temizsin. Gel bizim adayımız ol dediler. Onlara da huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Ben Osmancık'ın adayım. Ben şu partinin bu partinin değil. Bana niye kızdılar? Ben müsteşarda tanımıyorum, bakanda. Osmancık'a bakanı seviyorum dedim Muhtarlar Derneği'nde benim kelle gitti. Vekilim burada, bu da yiyebilir kellemi. Onun için ben sizlere sevdalıyım.
Hastaneye projem şu. Hastaneye Sağlık Bakanlığı'nda bizim tek noksanımız belediyede ben biz aldık sanıyorum. Ee, hastane Sağlık Bakanlığı'na geçmiş. Buranın yerini verekene burayı verirseniz verelim diyeydin. Sağlık Bakanlığı'ndan maliye geçecek. Maliyeden ya kiralayacağım ya takas usulü hastanenin yerini alacağım. Sağlık Bakanlığı'ndan aldığım zaman iki tane iş adamıyla görüştüm. Bir iş adamı daha lazım bana. iki yüz elli kişi biri istiyor, Petgiyim gibi. üç yüz elli kişi biri istiyor. Meşrus başkanımla gittik. altı yüz. Bir dört yüz kişilik daha buluruz. bin kişi çalışacak orada. bin kişi. Hastaneden de iyi gelir getirir. Burayı canlandıracağız. Gemici bizim. Ben buranın çocuğuyum. Gemicinin Gülleyik'te on iki on üç hanenin suyu gitmiyor. Onu çözeceğim. Yüze yakın kanalizasyon sorunu var. Onu çözeceğim. Evet. Gül, gülle, o ayrı. Bir dakika. Çalışmayanı komple yaparız. Evlerin, Metin Bey tamam, tamam oraları yaparız. Evlerin diyorum. Şimdi yeni yapılan evlerin kanalizasyonunu bana geldiklerinden biliyorum. Komple yaparız. Yani şimdi niye yapılmadı? Önce dediler bu taraf çarşı taşıyor. Gemicininki de şimdi çekiyor dediler. Öncelik program oraya alındı. Bir oda biz de buraya alırız. Benim elimde değil mi? Ver mühürü de nasıl yapıyorum? Park. beş altı tane park sorunu var. Ben gezdim. Ya öbür adaylara mahalleyi sor bilmiyorlar. Bırak. Su getiriyor diyorlar. Suyun nereden gittiği belli diyor. Argın dolu oldu. Ben argın dolu olduğunu da biliyorum. Kimin evinde su olmadığını da biliyorum. Ya siyasetçi özenirse bilir. Evde, evde inan çorbaya bile özenme yenmez. Aşçı yemeğe özenmez, onun yemeğe yenmez. Siyasetçi de öyle. İnsanları düşünüp ben bir insan ben istesin diye gelince gece sabaha kadar uyumadıklarım oluyor. Çok hassasım. Nasıl iş bulayım? İş buraya sandalye fabrikası geldi, yolladılar. Atlet fabrikası geldi, kargoya gitti. Ya adam ya şey kuruyum dedi. Merdiven e, teleferik değil. Böyle şey merdiven oluyor. Yürüyen merdiven. Kardeş üç beş bin kişiye konuşsak sen de yanılsın. Bazı kere bu bana adını diyorum.
Yürüyen merdiven kurayım dedi, üstüne kafe yapayım dedi. O da yapılacak. Zaten sağ olsun Bekir Başkan. Ya köprüyü ben diyor, ya köprüyü zaten adam geldi yapıyor. Bizim, ben başkan vekiliydim, beraber yaptırdık. Diyor ki ben asfaltınızı yapacağım diyor, geli gelmez. Ya asfalt zaten yüzde sekseni asfaltın parası bile çıktı. Fakat yirmi iki trilyon ödenmiş para var, ödeniyor. iki üç trilyon daha yirmi beş trilyon. Eğer bir iş bitirici başkan gelip de, şimdi benim elimde projelerime başlıyorum. Benim evin elimdeki proje Pet giyimin üstündeki beş yüz dönüm arazi var, satılmadı, bölündü. Oraya altı yüz yedi yüz tane yüzer metrekare, en ufak yüz metrekare olmak üzere böyle sekiz yüz lira, yedi yüz lira aylık alan adam nasıl ödesin? Onlara üç yüz üç yüz on beş sene vade, onlara bu taraftan TOKİ'yi vereceğim. O taraftan da dört yüz beş yüzünü bahçele vereceğim. Gelen de zenginlere satacağım. Zenginler var ya, onda da parası var. O parayla onların işini yapacağım. Geri kalan on beş sene içinde gelen parayla da, gelecek parayla belediyenin borcumuz var on beş sene. Yoksa önlem almayan başkan suyu yedi sekiz bin lira yapar ha, anlan. Bugün otuz ton yirmi beş tondan aşağı su yakan yok. Her ay iki yüz üç yüz lira gelirse Osmancık'ta durulmaz. Ya köye gidersiniz bir ineğinin dört tavuk beslersiniz. Ya da adam gibi Osmancık'a adam seçip refaha kavuşacaksınız. Ben elimden geleni yaptım, yapacağım da. Osmancık'ı büyük tehlikele bekliyor. Bak ben size ana diyorum. İster inanın, ister oy verin, ister vermem. Ben emekli oldum. Allah'a çok şükür. İmiye evime ekmek götürüyorum. Hepimizin durumu olan ve olmayan var. Allah herkese versin. Ben inanın tadil yapmadım. Niye yapmadım? Belki bir, bir insanın işi vardır. Belki hastası vardır. Emniyete düştü. Burada Gülleyük Mahallesi'nde biri. Emniyet müdürünüz aradım, sal bunu dedim. Bir kuruş ceza almadan normalde ceza alması lazım. Burada bizim siyasetçilerden atın üstünden belediyeci düştü de adamın boynu kırıldı diye protokolü bıraktım. Doktorla mücadele ettim. Belediyede çalışan iş, işçi üç milyar ödedi. Hiç kimse dört milyar iki yüzümüz. Ben üç milyar biliyorum. Ben sahip çıktım. Sağ olsun bir de Yusuf Başkan geldi yanıma. Adam dili kopmuş. Dili boynu düşünce ailesini komuyor.
Hanımını, hanımını koymuyor, annesini koymuyor, oğlan kardeşlerini. Bir tek benim yanıma Alaattin Başkan gelebilir diyor. Şu sevgiye bak. Yani adamın dili kopmuş, dili. Babası mezardan çıksa koymaz. Ben o sevgiyi o insanlara verdim. Dürüst oldum. İşe alamasam sen şu yönden işe giremiyorsun, başkasını ara dedim. Ben ona yazla eski siyasetçiler var. Sigara kağıdına yazar gibi dıngılattılar. Bizim şimdiki ilçe başkanı iktidardan eğer şu özveriyi Ankara'dan belediye başkanı getireceğim diye uğraştığı kadar iki dönemde uğraşıyor, bir dönem değil. Osmancı'ya uğraşaydın bu Osmancık Paris olurdun. Gerçekten alamadık, yardım neyin alamadık. Bize verilen yardım otuz milyar, otuz bir araba alıyor. dört yüz milyar da müsteşarımız Lütfü Akça gönderdi, ona teşekkür ediyorum. Ömer Derinderi'ye teşekkür ediyorum. Benim memleketim Ezmide'nin eğilir ayağını öperim. Ben Cenab-ı Allah'tan gayrı kim, kimseye secde kılmam. Kimseye eğilmem. Sade sizlere hizmet edene eğilirim. Niye? Sizler Cenab-ı Allah'ın yarattığı kulsunuz. Sizlere hizmet etmekten gurur duyuyorum. Arkadaşlar, şimdi buranın sorunu bitmiyor. Gelince yapacağız. Bana inanıyorsunuz. Osmancık'ın içinin sorunları da var. Buraya teleferik de kuracağım. Bu adeti epey canlandıracağım. Ahır sorunu var burada.